Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere C N R Ağız ve Diş Sağlığı Fuarı'ndan seslenmeye devam ediyoruz. Alternatif Medikal'in konuğu olduk. Yanımızda da firmamızın genel müdürü Hüsnü Doğan var. Bakalım bize neler anlatacak. Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ ol. Sizler nasıl?
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi e, Hüsnü Bey, öncelikle biz sizi tanımak istiyoruz ve tabii ki Alternatif Medikal'i nasıl kurdunuz efendim?
Hüsnü Doğan, ben Bulgaristan göçmeniyim. bin dokuz yüz doksan birde göç ettim Türkiye'ye. bin dokuz yüz doksan sekizden beri de Alternatif Medikal'in kurucusuyum ve doksan sekiz senesinden beri de faaliyetteyiz. E, diş üniti imalatı yapmaktayız. Onun yanı sıra diş hekimliğinde kullanılabilecek çok e, spesifik, diş hekimine yönelik spesifik ek ürünlerimiz var. E, hijyen setleri, hijyen boxlarımız, e, implant sehpalarımız ve ameliyat lambamız gibi. Şu an fuar için en e, ilgi çeken ürünümüz ameliyat lambasıdır. E, güçlü bir ameliyat lambası. Çünkü biliyorsunuz dünyanın sağlık e, sektörü, hizmeti, implant Türkiye'ye kaymış durumda. O yüzden bizim diş hekimlerimiz mükemmel bu sektörde başarılar gösteriyorlar. İhtiyaçları çok hızlı bir şekilde artıyor. Böyle bir ameliyat lambasına ihtiyaçları vardı. Biz de bunu sezdik ve ürettik.
Ayrıcalığından da bahsedelim hemen.
E, ayrıca sadece üretmekle de yetinmedik. Biz şunu da istedik. E, biliyorsunuz tüketiciler artık çok bilinçli.
Hı hı.
E, yapılan işi görmek istiyorlar, bilmek istiyorlar. O yüzden lambanın içerisine bir tane de kamerayı e, yerleştirdik. E, o yüzden hastamız rahat, hekimimiz de rahat, her, her iki tarafta güvende. E, bir göz bizi oradan gözletiyor, nasıl yapıyoruz işimizi. Aynı zamanda da işimiz nasıl oluyor, biz de rahatız.
Hı hı.
Çünkü izleniliyor. Kayıt yapabiliyoruz. Kameranın içerisinde S D kartımız var. Kaydedebiliyoruz. Aynı zamanda kaydımızı e, görebiliyoruz. Tüm Android ve iOS sistemlerle çalışan bir sistem. Wi-Fi bir sistem, kablosuz bir sistem. E, kamerayı e, isterseniz gösterebilecek miyiz bilemiyorum ama yaklaştıra, yaklaştırabiliriz, uzaklaştırabiliriz, detay alabiliriz.
Şu an e, birazdan, birazdan
E, fuarın en ilgi duyan ürünü bu şu an. E, bahsettiğim gibi ek donanımlarla, evet, arkamızdaki ürün de kendi üretimimiz yine diş üniti.
hemen arkamızda bir ürün daha var.
E, diş ünitinin şöyle bir özelliği, onu da ben gösterebilir miyim bilemiyorum.
Yani onları birazdan bakacağız. Şu an sizlerden detayları öğrenelim.
Tamam. Evet, dediğim gibi bin dokuz yüz doksan sekizde imalata başladık. İzmir'de ve İzmir'de e, imalat sektöründe beş tane imalatçı vardı. Biz altıncısı idik. Şu an iki bin on dörtte bizim karşımızda tek bir rakip kalmadı İzmir'de ve Türkiye çapında da üç dört firma kaldık. E, imalat tükenmek üzere. Çünkü ithalatta bir patlama var. Çin'in bir e, şeyi var, e, fiyatlardan dolayı bir e, piyasaya girişi var.
Piyasaya hızlı bir girişi var.
Onlar bizi tabii ki haliyle etkiledi ve imalatçıların kapılarına kilit vurmasına sebep oldu. Bizler direniyoruz. Bakacağız ne zamana kadar.
Evet, inşallah sizin gibi üreticiler daha da e, iyi üretimler yapacak diye düşünüyoruz. Daha da güzellerini yapacaksınız diye düşünüyoruz. Hem Türkiye'miz için hem de tabii ki tüketici için.
Evet, biz ayakta kalmak için şöyle bir mücadele veriyoruz. Tamam, ürünümüz ortada, kalite yüksek. Çin'den kıyaslayamayız fiyat bazında. Fakat biz ayakta kalmamız için sürekli farklı ürünler üretmek zorunda kalıyoruz. Yok implant sehpaları, yok ameliyat lambaları veya hijyen setleri, hijyen boxları. Bunlar hep e, bize özel ürünler, spesifik patentli, tescilli ürünler. E, böylece ayakta kalabiliyoruz yani.
Peki bu ürünleri...
Çin'den rekabet etmek imkansız gibi bir şey.
Evet, maalesef Çin genel anlamda sadece bu sektörde değil birçok sektörde aynı sıkıntıyı bizlere yaşatıyor.
Yani,
Bu da sektörümüzün belli başlı sıkıntılarından sadece bir tanesi tabii ki.
evet, evet.
Bu hizmetleri nerelere kadar ulaştırabiliyoruz efendim?
Şimdi arkadaşlar, ürün üretmek sadece başlıca kendi başına bir şey, bir iş değil yani. Ürün üretmek kadar satış sonrası hizmeti çok önemli bizim için. Bizim ayakta kalmamızın sebeplerinden bir tanesi de satış sonrası hizmetti. Çünkü hekim öyle ve böyle bir yerden cihaz alabiliyor. Ama Türkiye'deki doksan sekizden bahsediyorum. doksan sekizden bu senelere gelen süreçten bahsediyorum. Ana sıkıntı satış sonrası hizmetteydi. Biz bunu çok iyi sezdik o zaman ve e, satış sonrası hizmete çok önem verdik.
Hı hı.
Bizim biz hekim aradı, telefonu kapatana kadar servisimiz çıkar. Bu çok önemliydi ve bizi bu bugünlere taşıdı yani bu hizmet.
Yani siz üretimini gerçekleştirdiğiniz tüm ürünlerin sonuna kadar arkasındasınız.
Ürünlerin satış sonraki hizmetinde yüzde yüz arkasındayız.
Harika, bu da çok önemli. Bu da tabii ki alternatif medikali bugünlere gelmesine vesile olan nedenlerden bir tanesi.
Zaten firmamızın adı Alternatif. Piyasada var olan firmalara biz bir alternatiftik. Hem ürün bazında hem hizmet bazında. O yüzden ayakta kaldık. Çünkü bu sektörün içerisinde çok güçlü firmalar var. Biz çok küçük bir firmayız ama
Evet. Önemli isimler var ama alternatif medikal de bir marka.
ama biz bir marka haline böyle gelebildik. Spesifik ürünler, hizmete yönelik, hekime odaklı.
Harika. Peki efendim, biraz da hedefleri konuşalım mı? Bundan sonra biz alternatif medikali nerelerde göreceğiz? Neler yapmayı planlıyorsunuz?
Vallahi hedefimiz büyük. Biz alternatif medikal dedik. Dişe saplandık kaldık. Çünkü bizim e, e, Vizyonumuzda dişten başlayıp jinekoloji, ameliyat e, masaları, e, kulak burun boğaz, göz, bütün branşlar var idi ama biz dişte maalesef saplandık kaldık. Yani bunlar bir, belirli bir ekonomi isteyen ve e, sirkülasyon isteyen, yani siz satış yap, yapamayıp da e, gelir elde edemezsiniz.
Hı hı.
Diğer sektörlere gitme şansınız sıfır yani.
Evet.
Maalesef e, ihalelerde de işte dediğim gibi fiyat çok önemli oluyor. Rekabet edemiyoruz. Maliyetlerimiz yüksek maalesef Türkiye'de. Bu yüzden e, diğer sektörlere geçemedik yani. Ama alternatif medikaliz biz. Medikalde kapsamak düşüncesindeydik. Dişte kaldık.
Evet, inşallah
Başladığımız noktadan e, dişe daha böyle hareket getirerek e, dişte yoğunlaştık sanki.
işte dişte branşlaştınız. Dişte de evet şu an gerçekten de başarılı oldunuz.
Branşlaştık, evet. Başarılı da olduğumuzu inancındayız yani. Türkiye artık kabullendi. Bir planet var olduğunu biliyor. E, ve her fuarda bizden bir farklılık bekliyor. Her fuarda, alternatif medikal her fuarda bir farklılık sunmuştur ve bunu hekim geldiğinde bu fuarda ne görebiliriz, farklı ne var diye geliyor bize.
Evet, kesin bu fuarda alternatif medikal yeni bir ürün getirmişti.
Getirdik, getirdik.
Acaba hangi ürünü görebiliriz diye.
Ameliyat lambamız dediğimiz gibi ameliyat lambamız lamba olmaktan öte bir de kamera yerleştirerek yaptığımız işte bize yapılan işin güvencesini veriyoruz yani müşteriye ve hekime.
Evet, harika.
Hastamıza ve hekime.
Buradan son olarak izleyicilerimize ve tabii ki sizlerle çalışanlara ne söylemek istersiniz? Vermek istediğiniz mesaj nedir efendim?
Tüm diş hekimlerimden ricam şudur ve bütün e, sağlık kurumları ve hastane sahipleri, klinik sahipleri bizim gibi imalatçı firmaları desteklesinler ki biz e, daha iyi işler, daha iyi hizmetler onlara verebilelim.
Hı hı.
Bir ailede çocuklar sevgiyle büyür, firmalar parayla, destekle büyür.
Hı hı. Hı hı.
Yoksa ilerleme şansımız yok, sıfır. Çoğu firma kapattı. yirmi bin dolar cebine alan ithalat yapar hale geldi ve imalat sektörü çok zor durumda. Yerli imalat sektörü çok zor durumda. Bunu herkes görebilmeli.
Evet, tabii ki bu anlamda devlet, devlet destekleri tabii, tabii ki e, hizmet e, alanlarında sizin gibi firmaları tercih etmelerini bekliyoruz.
Kesin ve kesin ve kesin bekliyoruz biz bunları.
Ama tabii ki bu beklentinin içerisinde onlara da götüreceğiniz hizmet çok önemli. Hizmet kaliteniz çok önemli. Bu konuda da zaten güvence veriyorsunuz. Gönül rahatlığıyla alternatif medikal diyebiliyoruz efendim.
Biz e, hizmette kusur etmemeye özen gösteriyoruz ve e, etmediğimize inanıyoruz. E, öyle olmasaydı zaten biz bugünlere gelmemiz imkansızdı.
Hı hı.
Mümkün değil. Şu an piyasa koşullarında böyle hizmetin kötü olacak, ürünün kötü olacak, yaşama şansınız sıfır.
Fikirlerin olmayacak, yeni ürünlerin olmayacak. Farklılık yaratmayacaksınız, imkansız, kalamazsınız. Herkes için geçerli bu. Sadece bizim sektör için değil. Her sektör için geçerli.
Ee, size çok teşekkür ediyorum efendim.
Biz teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Çok sağ olun. Ee, bu ürünlerden tüm Türkiye'de, tüm diş hekimlerinin mekanlarında umuyorum ki Planet markasıyla göreceğiz.
İnşallah.
Peki.
Temennimiz o.
Sağ olun. Tekrar başarılar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere C N R Ağız ve Diş Sağlığı.
Fuarın.
Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sizlere C N R Ağız ve Diş Sağlığı Fuarı'nda bulunan Alternatif Medikal'den seslendik. Sizler de alternatif ve gerçekten kaliteli ürünler arıyorsanız mutlaka Planet'i bir kez ziyaret edin diyor. Sözü merkez C E O'larına bırakıyorum.